ASEL Duru. ASEL Duru. Aa, ses vermiyor bana arkadaşlar. Kesin saklandı bir yere. Kesin. Neredesin? Burada koltuğun yanına mı girdin yoksa? Aa, yok. Kapının arkasındasın, anladım. Şimdi bulacağım seni ama. Aa, yok arkadaşlar, nereye gitmiş olabilir? Mutfakta masanın altında mısın? Yok. Ay arkadaşlar yok, nereye gitti acaba? Sizce nerede olabilir? ASEL Duru. Bakalım oyuncaklarının yanında mı? Ha, Ela uyuyor musun? Nerede ASEL Duru, nerede? Ha? Nerede ASEL Duru? Ay hiç ses vermiyor bana arkadaşlar. Duyuyor musunuz ya? Görüyor musunuz? Hiçbir yerde yok, ses çıkartmıyor. ASEL Duru. Aa, nerede, gerçekten yok. Ben Asel Duru'nun babasını mı arasam acaba arkadaşlar? ASEL Duru kayboldu. Aa, Öykü ne yapıyor burada? <laughs> ASEL Duru, ne yapıyorsun burada, saklandın benden? Buldum işte seni.
Anne.
Efendim. Heh. Öykü. Ne olmuş Öykü'ye?
Öykü.
Uyuyor mu?
Öykü.
Heh.
Süs takmayı Öykü. Tuvaleti ve süs takmayı öğrendi.
İnanmıyorum, sen mi öğrettin?
Evet.
Arkadaşlar Öykü artık beze değil tuvalete yapıyormuş çişini ya. Biliyor musunuz? Altına yapmıyormuş artık.
Tutuyor. Kişi dermiş.
Öykü.
Kişi dermiş.
Çişi mi gelmiş?
Tutuyor.
Ha.
Tutuyor, tutuyor.
Yok yok, çişi yokmuş. Bence bir susamış, su içsin bakalım. Belki o zaman çişi gelir. Tamam, gel bakalım. Bir götürelim oyuncak odana. Sizi yaramazlar. Demek benden saklandınız. Ver bakalım onu bana. Geçin önüme çabuk.
Ben kazandım.
Benden. <laughs> Yavaş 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 düşersin.
Yuppi, ben kazandım.
<laughs> Evet, sen kazandın.
Tebrik ederim.
Şimdi gel tebrik edeyim, gel. Tebrik ederim seni. Gel bakalım Öykü Kuş. Demek ki sen artık tuvaletine yapıyorsun çişini ha? Vay be. Dur bakalım, biraz geri git anneciğim.
Bunu tutalım. Bunu tutalım.
Tamam, geri git birazcık. Aferin sana Öykü. Ya artık bezden kurtuldun değil mi? Evet Hülya, artık tuvaletimi <laughs> tuvalete yapıyorum. Bu da bizi izliyor ya. Kim öğretti sana tuvaletini yapmayı? Ha? Bezden kim kurtardı seni Öykü? ASEL Duru kurtardı beni. Teşekkür ederim ASEL Duru.
Ama ben çok acıktım. Biraz da susadım. Bana lütfen mama verir misiniz?
Tamam, tabii ki bilelim Öykü.
Aa, tamam hadi verelim.
Otur buraya.
Yok. Ha, çişi mi gelir?
Evet.
Ama çiş yaparken yemek yenmez ki. Şöyle yapalım. Sen onu önce doyur bakalım. Doyur önce onu.
Ama detaya giymez.
Hı.
Tuşta.
O daha şey yiyebilir. Hı.
Ay.
Hı. Aa. Yediriyor musun? Oh, ah Öykü ya. Demek sen başardın ha. Aferin sana. Doyunca söyle bakalım.
Doğdun mu Ela?
O Öykü, evet.
Öykü. Doğdun mu Öykü?
Biraz daha içeceğim.
Tamam. Şimdi doğdun mu?
Ama biraz ağzına doğru sıkman lazım. Sıkıyor musun? Ha, dur dur dur, tamam tamam, çok sıktın. Aa, yakalığını takmadık. Yakalığını da tak ki dökülmesin. Bak bunun içinde yakalığı var. Hı. Tak bakalım. Aa. Ay Duru dökülüyor, biraz yavaş ol lütfen.
Dışında değil mi?
Ay ay çişim geldi, çişim geldi. Ah ah dur dur dur.
Otur, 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 otur.
Şu altını açalım arkadaşlar. Hemen Duru yakalığını çıkart Öykü'nün. Çıkar yakalığını. Hah. Güzel, oturt bakalım buraya. Oturt oturt oturt. Hah. Yapacak mı bakalım? Öğrenmiş mi çişini ya? Acaba öğrenmiş mi arkadaşlar? Ama tam oturt. Tam oturt. Yapıyor musun Öykü? Yapıyorum Rula. Birazcık bekle lütfen. Tamam, bekliyorum. Ha, arkadaşlar ya. Çiş yapmayı öğrenmiş Öykücük. Maşallah sana Öykü.
Biraz
Ama çiş yaparken bir şeyin mi biçilmez bebeğim?
yaptın mı şunu?
Yaptım mı acaba? Yaptım mı Öykü? Yaptım.
Az kalmış.
Bakalım. Az mı kalmış? Tamam. Dur dik koyalım böyle.
Biraz da.
Ah, oyun oynayalım mı diyor.
Evet, oyun.
Sen önce çişini yap Öykücük. Çişini yap önce. Ay. Bakalım yapmış mı? Aa, yapmış arkadaşlar ya.
Biraz da yaptım.
Vallahi Duru sana aferin. Öykü'ye de aferin. Öğrettin ona çiş yaptırmayı.
Ama daha susamamış ki oyun oynamak istiyor şu anda.
Ha.
Evet. Bence makyaj masanda onunla birlikte oynayabilirsiniz. Zaten çok seviyor makyaj yapmayı.
Kişi derdi mi ev?
Ama al bakalım bir temizle altını. Temizle bakalım. Ver bakalım pis bezi de bana. Cırt cıcını da düzelt.
Düzelttim.
Tamam, ben bunları temizleyeyim, kaldırayım. Siz de makyaj masasında oyun oynayın bakalım. Makyajlar yapın. Al bakalım.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bu Barbie'nin, bu Lola'nın kardeşi.
Aa, öyle mi?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım makyaj masasına. Geçin bakalım. Sen Duru neler yapacaksın Öykü'ye?
Hı.
Hı? Ne yapacaksın?
Dur şuraya.
Ruj mu süreceksin?
Düştü. Hı.
Bize de göster ama ya.
Çok güzel oldu ya. Öykü çok güzel ya.
Bakayım. Öykü evet çok güzel zaten. Böyle de güzel oldu. Hadi bakalım başka ne yapacaksın? Yap bakalım.
Baba.
Hmm.
Yeni geldim. Şimdi.
Başka ruj daha mı süreceksin üst üste? Oh. Yani son halini çok merak ediyorum Öykü'nün. Yap bakalım, en son bakarım ne yaptıklarına. Aa arkadaşlar bir sürü ruju üst üste sürüyor gerçekten. Öykü. <laughs> Hmm. Başka ne yapıyorsun? Oo, maskeler de mi yapıyorsun Öykü'ye?
Tamam. Dolsun biraz.
Maske donması gerekiyor. <laughs>
Ezberimiz lazım. Tamam. Çıkaralım ben daha.
Çıkarttı maskeyi. Oh, saçlarını da şöyle fönledi. Biraz önlerini tara istersen. Önüne doğru tara kahküllerini. Ama kahküllerini havaya kaldırdın. Asel Duru, önlerine doğru tarayacaksın. Heh. Öyle işte. Evet, biraz da parfüm sık ya. Güzel güzel koksun.
Tamam az kaldı ya. Az kaldı. Bir şey taram var benim.
Evet, bir sürü taran var. Bakıyorum şu anda. Hepsi çok güzel. Aa, aynadan da mı gösteriyorsun? Büyük aynadan göster. Büyük aynadan.
Aa, fardı sürecek sana Öykü, çok şanslısın. Öykü bitince bana da yap makyaj, tamam mı?
Ne?
Bana da makyaj yap Öykü bitince.
Tamam.
Tamam.
Tabii.
Teşekkür ederim.
Aynen. Şarkı.
Biraz da parfüm. Oh, parfümleri de karıştırıyor anladığım kadarıyla. <laughs>
Tamam, bitti.
Göster bakalım bize Öykü'yü. Öykücüm zaten çok güzeldin. Daha da güzel oldun ya.
Tamam, şimdi sen de.
Bana videodan sonra gel bir Öykü'yü göstereyim. Öykücüm. Ay dur, sana neler yapmış. Oh, mis gibi de kokuyor Asel Duru. Ellerine sağlık. Geç bakalım. Hadi videomuzun sonuna geldik. Videomuzu kapatırken arkadaşlarımıza ne söylemek istersiniz?
Dilarımı unutmayın.
Videolarımızı beğenin. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Dilarımı sevin.
<laughs> Videolarımızı sevin. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Asel Duru. Asel Duru. Aa, ses vermiyor bana arkadaşlar. Kesin saklandı bir yere. Kesin. Neredesin? Burada koltuğun yanına mı girdin yoksa? Aa, yok. Kapının arkasındasın, anladım. Şimdi bulacağım seni ama. Aa, yok arkadaşlar, nereye gitmiş olabilir? Mutfakta masanın altında mısın? Yok. Ay arkadaşlar yok, nereye gitti acaba? Sizce nerede olabilir? Asel Duru. Bakalım oyuncaklarının yanında mı? Ha, Ela uyuyor musun? Nerede Asel Duru, nerede? Ha? Nerede Asel Duru? Ay hiç ses vermiyor bana arkadaşlar. Duyuyor musunuz ya? Görüyor musunuz? Hiçbir yerde yok. Ses çıkartmıyor. Asel Duru. Aa, nerede gerçekten yok? Ben Asel Duru'nun babasını mı arasam acaba arkadaşlar? Asel Duru kayboldu. Aa, Öykü ne yapıyor burada? <gasps>
<laughs>
Asel Duru, ne yapıyorsun burada, saklandın benden? Buldum işte seni.
Anne.
Efendim. Heh. Öykü. Ne olmuş Öykü'ye? Uyuyor mu?
Öykü süs takmayı Öykü tuvaleti ve süs takmayı öğrendi.
Heh. İnanmıyorum, sen mi öğrettin?
Evet.
Arkadaşlar Öykü artık beze değil tuvalete yapıyormuş çişini ya. Biliyor musunuz? Altına yapmıyormuş artık.
Tutuyor. Kişi dermiş.
Öykü.
Kişi dermiş.
Çişi mi gelmiş?
Tutuyor.
Ha.
Tutuyor, tutuyor.
Yok yok, çişi yokmuş. Bence bir susamış, su içsin bakalım. Belki o zaman çişi gelir.
Tamam, gel bakalım. Bir götürelim oyuncak odana. Sizi yaramazlar. Demek benden saklandınız. Ver bakalım onu bana. Geçin önüme çabuk.
Ben kazandım.
Benden. <laughs> Yavaş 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 düşersin.
Yuppi, ben kazandım.
<laughs> Evet, sen kazandın.
Tebrik ederim.
Gel tebrik edeyim, gel. Tebrik ederim seni. Gel bakalım Öykü Kuş. Demek ki sen artık tuvaletine yapıyorsun çişini ha? Vay be. Dur bakalım, biraz geri git anneciğim.
Bunu çıkaralım. Bunu çıkaralım.
Tamam, geri git birazcık. Aferin sana Öykü. Ya artık bezden kurtuldun değil mi? Evet Hülya, artık tuvaletimi <laughs> tuvalete yapıyorum. Bu da bizi izliyor ya. Kim öğretti sana tuvaletini yapmayı? Ha? Bezden kim kurtardı seni Öykü? ASEL Duru kurtardı beni. Teşekkür ederim ASEL Duru. Ama ben çok acıktım. Biraz da susadım. Bana lütfen mama verir misiniz?
Tamam, tabii ki bilelim Öykü.
Aa, tamam, hadi verelim.
Otursun buraya.
Yok. Ha, çişi mi gelir?
Evet.
Ama çiş yaparken yemek yenmez ki. Şöyle yapalım. Sen onu önce doyur bakalım. Doyur önce onu.
Ama dökerek yemez.
Hı.
Tuşta.
Ve o daha yiyebilir. Hı.
Ay.
Hı. Aa. Yediriyor musun? Oh, ah Öykü ya. Demek sen başardın ha. Aferin sana. Doyunca söyle bakalım.
Doğdun mu Ela?
O Öykü, evet.
Öykü. Doğdun mu Öykü?
Biraz daha içeceğim.
Tamam. Şimdi doğdun mu?
Ama biraz ağzına doğru sıkman lazım. Sıkıyor musun? Ha, dur dur dur, tamam tamam, çok sıktın. Aa, yakalığını takmadık. Yakalığını da tak ki dökülmesin. Bak bunun içinde yakalığı var. Hı. Tak bakalım. Aa. Ay Duru, dökülüyor, biraz yavaş ol lütfen.
Dışında değil mi?
Ay ay, çişim geldi, çişim geldi. Ah ah, dur dur dur.
Otur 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 otur.
Şu altını açalım arkadaşlar. Hemen Duru yakalığını çıkart Öykü'nün. Çıkar yakalığını. Hah, güzel, oturt bakalım buraya. Oturt oturt oturt. Hah. Yapacak mı bakalım? Öğrenmiş mi çişini ya? Acaba öğrenmiş mi arkadaşlar? Ama tam oturt. Tam oturt. Yapıyor musun Öykü? Yapıyorum Leyla, birazcık bekle lütfen. Tamam, bekliyorum. Aa, arkadaşlar ya. Çiş yapmayı öğrenmiş Öykücük. Maşallah sana Öykü. Ama çiş yaparken bir şeyin mi biçilmez bebeğim?
Yaptım mı şimdi?
Yaptın mı acaba? Yaptın mı Öykü? Yaptım.
Az kalmış.
Bakalım. Az mı kalmış? Tamam. Dur dik koyalım böyle.
Biraz da.
Ah, oyun oynayalım mı diyor.
Evet, oyun.
Sen önce çişini yap Öykücük. Çişini yap önce. Ay. Bakalım yapmış mı? Aa, yapmış arkadaşlar ya.
Biraz da yapalım.
Vallahi Duru sana aferin. Öykü'ye de aferin. Öğrettin ona çiş yaptırmayı. Ama daha susamamış ki oyun oynamak istiyor şu anda.
Ha.
Evet. Bence makyaj masanda onunla birlikte oynayabilirsiniz. Zaten çok seviyor makyaj yapmayı.
Düşü değil mi ev?
Ama al bakalım bir temizle altını. Temizle bakalım. Ver bakalım pis bezi de bana. Cırt cıcını da düzelt.
Bir saattim.
Tamam, ben bunları temizleyeyim, kaldırayım. Siz de makyaj masasında oyun oynayın bakalım. Makyajlar yapın. Al bakalım.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bu Barbie'nin, bu Lola'nın kardeşi.
Aa, öyle mi?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım makyaj masasına. Geçin bakalım. Sen Duru neler yapacaksın Öykü'ye?
Hı.
Hı?
Bir şeyler.
Ne yapacaksın?
Bu şeyler.
Ruj mu süreceksin?
Hı.
Bize de göster ama ya.
Çok güzel oldu ya. Öykü çok güzel ya.
Bakayım. Öykü evet çok güzel zaten. Böyle de güzel oldu. Hadi bakalım başka ne yapacaksın? Yap bakalım.
Tamam. Şimdi yaptım. Şimdi.
Başka ruj daha mı süreceksin üst üste? Oh. Yani son halini çok merak ediyorum Öykü'nün. Yap bakalım, en son bakarım ne yaptıklarına. Aa arkadaşlar bir sürü ruju üst üste sürüyor gerçekten. Öykü. <laughs> Başka ne yapıyorsun? Oo, maskeler de mi yapıyorsun Öykü'ye?
Tamam. Dolsun biraz.
Maske donması gerekiyor. <laughs>
Beklemesi lazım. Tamam. Tutarım bana.
Çıkarttım maskeyi. Oh, saçlarını da şöyle fönledi. Biraz önlerini tara istersen. Önüne doğru tara kahküllerini. Ama kahküllerini havaya kaldırdın. Asel Duru, önlerine doğru tarayacaksın. Heh. Öyle işte. Evet. Biraz da parfüm sık ya. Güzel güzel koksun.
Tamam, az kaldı ya. Az kaldı. Bir taram var benim.
Evet, bir sürü taran var. Bakıyorum şu anda. Hepsi çok güzel. Aa, aynadan da mı gösteriyorsun? Büyük aynadan göster. Büyük aynadan. Aa, far da sürecek sana. Öykü çok şanslısın. Öykü bitince bana da yap makyaj, tamam mı?
Ne?
Bana da makyaj yap Öykü bitince.
Tamam. Tabii de yaparım.
Tamam.
Anne.
Teşekkür ederim.
Sadece.
Biraz da parfüm. Oh, parfümleri de karıştırıyor anladığım kadarıyla. <laughs>
Tamam, bitti.
Göster bakalım bize Öykü'yü. Öykücüm zaten çok güzeldin. Daha da güzel oldun ya.
Tamam, şimdi sen de.
Bana videodan sonra gel bir Öykü'yü göstereyim. Öykücüm. Ay dur, sana neler yapmış. Oh, mis gibi de kokuyor Asel Duru. Ellerine sağlık. Geç bakalım. Hadi videomuzun sonuna geldik. Videomuzu kapatırken arkadaşlarımıza ne söylemek istersiniz?
Videolarımı unutmayın.
Videolarımızı beğenin. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videolarımı sevin.
<laughs> Videolarımızı sevin. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.